Selamlar dostlar, ben Çizgi Romancınız Arda. Bugün sizlerle birlikte yine bir çizgi roman incelemesiyle birlikte karşınızdayım ve bugünkü konuğum Titan Avı, yeniden doğuşa doğru. Şöyle dışından başlamak gerekirse dış tarafında ilk başta burada genç titanları görüyoruz. Hikayemizin sonrasında bunlar normal titanlara dönüşüyorlar. Ön tarafımız bu şekilde. Yana geçtiğimiz zaman birazcık sade bir dizayn kullanalım demişler diye düşünüyorum. Arka tarafımıza geçtiğimizde ise yine genç titanların olduğu güzel bir açımız diyelim. Altta da hikayemizi anlatıyor. İsterseniz gelin birazcık kitap hakkında bilgileri geçelim. Yazarımız Dan Abnett. Çizerlerimiz ise Stephen Segovia ve Paul Siqueira. <laughs> Ve çevirmenimiz ise Cem Demirkan. Ve gördüğünüz üzere birazcık kalın. Sayfa sayımız da ondan dolayı 264, şöyle buyurun. Bayağı kalın bu arada. Ebatlarımızsa 16'ya 24 civarlarında. Yani bayağı diğer kitaplar gibi. O yüzden dert etmeyin kalın diye. Basım yılımız, yani ilk birinci baskının basım yılı 2017 ve yayıncımızsa Arka Bahçe. Şuradan da görebildiğiniz üzere. Arka Bahçe Yayıncılık. Kitap hakkında bilgilerimiz bu kadardı. Birazcık hızlı davrandığımı düşünüyorum. Şimdi gelin konuya geçelim. Hikayemiz 5 yıl önce genç titanlar olarak tanınan bir grubun, yani Robin, Wonder Girl, Speedy, Aqualad, Hawk ve Don. Normal Don diye geçiyor. Twister adında bir kötüyle karşılaşıp onunla kapışıyorlar ve Twister'ın özelliklerinden birisi ise manipüle, ele geçirme gibi bir güç. Bu sayede bu takımın aklıyla oynayıp kendisine yardım ettiriyor. Çünkü o başka boyutta olduğu için bir ayin yapılması lazımdı. O da Malcolm yani müjdeci ve kurbanlarla gerçekleştiriliyordu tabii ki. Ama son anda galip gelip onu yeniyorlar ve bunun için fedakarlık yapıyorlar. Genç titanların kim olduklarını unutması gerekiyor ve hafızalarının silinmesi lazım oluyor. Ki bir daha gerçekleşmesin bunlar. Ve bir şekilde hafızalarını silip normal hayata başlayıp ilerliyorlar. Arada bazen tanımasalar da birbirlerini karşılaşıyorlar. Ama tanımıyorlar. Ve aradan böyle böyle 5 yıl geçiyor. Sonra Twister geri dönüyor ve piyonlarının aklını çelerekten, yani bizim genç titanların aklını çelerekten hatırlatmaya çabalıyor ve teker teker uğraşıp herkesin aklına girince tek yapması gereken hepsini bir araya toplamasıydı. Onu da müjdeci sayesinde yapıyor tabii ki de. Müjdeci bu arada şarkı söyleyip hepsinin duymasını sağlıyor. Böylelikle nereye geleceklerini anlıyorlar. Bu arada birbirlerini tam olarak hatırlamadıkları için ve hepsinin yetenekleri de olduğu için, hepsinin bir şey yeteneği olduğu için arada bazen işler kızışabiliyor ve bazı kötü adamlar da araya giriyor. Sonrasında hepsi toplanıp tekrardan Twister'la baş başa olduklarında ise şunu anlıyorlar. Eskiden süper gücü olmayan Malcolm'un karısı da güç kazanıyor. Bu yüzden Twister'ın kurduğu plan suya batıyor. Ama tabii ki de güç kazanmasının bir amacı var. Eskiden var olan birinin şu anda orada olmamasından dolayı karısı o güce kavuşuyor. Kazandığı güç ise hız gücümsü bir şey. Böyle hareket ediyorsun hızlı bir şekilde Böyle fışın fışın yapabiliyorsun. Elindeki alev topu tarzı bir şey yapabiliyorsun elinde. Tabii ilk başta kimse anlamıyor kim acaba şu an yanımızda değil diye. Sonrasında Twister'ı mağlup ederekten zafere kavuşuyorlar. Akşam hep beraberken bir anda bir portaldan, portalımsı bir şeyden ya da Wally West çıkıveriyor. DC Rebirth'te anlattığım gibi hız gücünde hapsolduğu için bir aralar yani belli bir süre ortalıkta yoktu. Ama çıktığı için yanlarına gidiyor ve onlar da sonrasında hatırlıyorlar. Önce bir hatırlamıyorlar. Sonra şu şekilde bir temasa geçtikten sonra o Wally'nin üstündeki elektriklerle birlikte hatırlayıveriyorlar. Ama tabii ki de artık eskiden olan kişiler değiller onlar. İsterseniz anlatayım. Flash, Nightwing, Arsenal, Guard, Donna Troy, Mal Duncan, Lilith Clay, Gnark, Hawk ve Dawn. Hepsi değişmişti ama mutlulardı çünkü onlar Titanlardı diyerekten konumuzu bitirmek isterim. Ve isterseniz yavaştan çizimlerimize geçelim. Şöyle ilk başlardan başlarsak. Burada Lilith falan var. Buradaki Arsenal yani Speedy olarak geçiyor. Bu da bizim kötü karakterimiz Twister. Birazcık yani sağdan soldan yemiş bir tipi <laughs> var şahsen. Ve bu karakterimiz ise müjdeci Mal Duncan olarak geçiyor. Yani Malcolm olarak geçiyor. Sonrasında sağ tarafımızda güzel bir kapağımız var. <clears throat> Sol tarafta ise Titanlarımızdan 3 kişi Twister'la karşı karşıya. Tabi arada hikaye <clears throat> birazcık sapıyor ve Robin'in küçüklüğüne, yani Nightwing'in, bizim yani Dick Grayson'ın küçüklüğüne gidiyor. Ve oradaki bir anıyı anlatıyor bize. Oradaki anı güzel bir anı. Birazcık doldurma gibi ama güzel bir anı. Burada gördüğünüz üzere genç titanlar var. Buradaki Wally West olarak geçiyor. Buraya geldiğimizde buradaki bir Flash olarak geçiyor. Sonrasında dediğim gibi burada herkes belli bir iletişime geçiyor burada Flash'la. Ve sonrasında hatırlıyorlar yani o elektriklenme olayı. Ananı <laughs> Yırtıldı. Neyse. Arada varyant kapak galerisi de varmış. Onu kaçırmışım. Şöyle küçük göstereyim. Araya sıkıştıracağım. Şöyle biraz hızlıca geçeceğim. Tripod da burada kaldı. Elimle çekiyorum. Titreşim için özür dilerim. Şöyle buyurun. Oo, çok güzelmiş. Ve böylelikle bitiyor çizimlerimiz de. Arka taraflarda reklamlarımız var. Ve isterseniz uyguna nerede var onu söyleyeyim. Ben bakındım. Önce BKM'ye baktım. BKM'de 170 liraydı bu arada. Ondan dolayı EDS'ye baktım. EDS'de 147 lira. Oradan alabilirsiniz. Hem stokta da var hem birinci baskı. Tavsiye ederim kitabı almanızı. Ve böylelikle videonun sonuna gelelim. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın. Bay bay.